Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyyid Kaçmaz
Bu kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Dark Riddle.
Arkadaşlar Dark Riddle hikaye modu gelmiş. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Oo Yusra şehrin hikayeleri diyor. Oo, şeye benzemiş bu.
Ne olsun?
Bunları geçmeden oynayalım. Arkadaşlar Scary Teacher gibi bir şey olmuş bu.
Baba, yengeç.
Sıra... Ne?
O yengeç.
Yusroş. Aa, komşuları var burada. Bunlar kim böyle ya? Dedi polis var. Yusra tren istasyonu kırmışlar kızım baksana.
Hı hı.
Peter amca burada. Başka internet yok hatası veriyor. Allah Allah, niye veriyor ki bunu acaba? Anlaşıldı, devam et ya. Mary abla mı diyelim teyze mi diyelim pazarcı. Limonlarım var, elma. Evet işte bizim adamımız bu arkadaşlar. Bayılıyoruz ona.
Oynayın gençler.
Tamam. Trenin içine mi bineceğiz şimdi? Etkinleştirmek için düğmeye dokunun diyor. Tamam. Ne oluyor şimdi? Yusra. Bu nasıl bir başlangıç? Nereye gidiyoruz? Ha bize bunları gösteriyor. Aa su topu atacakmışız.
Tıpı.
Kafasından vurayım mı bunu? Anam. Tamam biri kızdı hepsini kırdı. Aa bunu da vuracağız. Çoo, kafadan. Amcacım sana bir daha atmak istedim teyzeciğim. Kusura bakma bu bir oyun. <laughs> Yusra. Bunları böyle suyla ıslatacağız mı kızım? Polisi. Polise vurmamız. Normalde yapılacak şey değil. Yapmıyorum. Polise vurmuyorum ben. Oo! Peter amca kusura bakma seni de kafana vurduk.
Peter.
Mary teyze. Yavrum gitme, nereye gidiyorsun? Cam indi. Evet işte bizim adamımız burada.
Ona da at.
Yavru. Seni vurmazsam var ya kafayı yerim burada.
At. At.
Oo, hayır. Vuramadım ya. Niye vuramadım onu ben? Hadi bakayım şuna vur. Ona da vuramadık. Şuna bak. Şunu şimdi teyze şimdi çok fazla vuracağım. Hop. Ay vuramadım Yusroş. Polise vuralım o zaman. Yapacak bir şey yok ya. Bu bir görev. Anam polisi iki tane vurduk. Peter amca. Peter amca hop iki tane kafaya patlattık şimdi. Mary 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 hop. Vallahi sen var ya ne şanslı bir şeysin ya. Hiçbir şey vuramadık. Aha, aha. Oh. Aa, çıldırıyorum, bu çocuk gene gelmişti. <laughs> Sonra nereden vurdum gördün mü? Amcaya vuracağım amcaya. Diğeri zor birazcık. Hop bir daha vurduk. Anam ona da vurduk. Aa yukarıdaki şey var o doluyor. Gördün mü? Ya Allah aşkına ya. Ne kadar saçma ya. Amca.
Amcaya vuramadık. Yakında bir şeyler. Şuna hiç vuramadık.
Aa! Vurduk.
Ya vuramadık ona.
Vurduk, çok ses geldi.
Oo, bir daha. <laughs> Şuna vuralım şuna. Aa, vurduk ona, tamam. Şimdi doldu doldu. Oo, ne oldu? Ya internetin yok ya. Demek ki oyunu tam yapamamışlar arkadaşlar. Büyük ihtimal size de aynı sorun var. İnternet olduğu halde şu an sıkıntı veriyor. Ateş etsene canım. Yavrum Mary'e vuralım, Mary'e. Oo, Mary kafasına vurduk. Oo, işte bu kadar, bitti. Evet, şimdi ne oluyor? Ne oluyor yavrucuğum, kızdın mı? Aa, biz onun dibindeyiz. <laughs> Gitti. Sinirlendi iyice. Yusra, bu biraz ayıya benziyor sanki. Ne dersin?
Bize bak ne kadar çirkiniz.
Ha?
Bize bak ne kadar çirkiniz.
Çirkin bir çocuk değil mi?
Hı hı.
<laughs> Devam etmek için bas diyor. Şimdi ne yapıyor? Aa, oraya çeşitli hediyeler koydu. <laughs> İnternet geliyor. Bizlik bir hiç sıkıntı yok. Şu an internetimiz full çekiyor. Biz geldik. Oo. Paketi diyor, Brancindine teslim et diyor. Hangisini alacağız? Şu. Ha, pazarcı. Aynen. Pazarcı neredeydi? Arka taraftaydı. Arkadaşlar bu baya güzel olmuş ya. Scary Teacher gibi. Sana mı vereceğim? Al amca, al, başına çal. Bir şey yok mu? Allah'ım, görev yapıyoruz da hiçbir şey vermiyor. Ne bir elma veriyor ne bir hediye veriyor ya. Aa diyor sadece.
Değil mi?
Şunu ne yapacağız? Bunu da ver bakayım. Ha, bunu da o yaşlı amcaya vereceğiz. Bunlara ne yapacağız ki böyle acaba?
Anne o yaşlı teyzeye ver.
Bunların içindeki... <laughs> Kızım, hediyelerin paketleri var.
Anne ver, anne ver ben.
Şuna vereceğiz, şuna.
Şuna ver.
Şuna vermek zorundayız canım benim. Canım zıplasana şekerim. At canım şuraya şuraya. Fırlat. Aa! <laughs> Diyor. <laughs> Ne?
Ama o şey.
Kızım bizlik bir şey yok. Yapacak bir şey yok işte, Scary Teacher gibi. Şimdi bunu alacağız mı buradan? Bunu aldık. Bakalım başka bir yerde bir şey var mı? Çıksana şekerim ya, Allah Allah. Bakalım bunda hediye var mı? Aa, bunda da hediye var. Bunu alabiliyoruz mu? Aldık. Başka?
Başka hediye var mı?
Yok.
Ya varsa bu hediyelerin içinde Yusra yengeç var kızım. Sana da bir tane vereyim mi? <laughs> İster misin?
Hayır.
Şimdi başka başka başka. Bunda yok.
Polis, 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 polis.
Ya sana 10 tane hediye falan veremeyiz. Evet polis var da polis bir şey yapmıyor. Şunun yanında bir şeyler var mı? Görebiliyor mu? Yok. Tamam. Başka biri daha vardı burada.
Evet.
Ona bir bakalım.
Evet.
Tamam bununkini aldık. Değil mi? Aldık aynen. Şunu aldık. Başka nerede vardı? Bak şurada biri var. O da neyin nesi? Allah'ım internet niye gidip duruyor ya? Arkadaşlar oyundan kaynaklı internetimiz harika bir şekilde çekiyor.
Çocuk çıkmış.
Ha. Bak şurada şey var. Tamam bunu komşunun banyosunu 3 paket atın diyor. Ayda bu hediyeleri ona mı atacağız şimdi? Bunda hem komşuları kızdırıyoruz hem de Dark Riddle'ı kızdırıyoruz kızım. Dur bakalım bunların içinden yengeç mi çıkacak ne çıkacak? Bence yengeç çıkacak. Açsana canım kapıyı. Kapı kilitli mi? Açtı tamam.
Bulacak.
Hadi girelim.
Yengeç çıkacak kesin.
Aa, ay yapılacak iş değil ama çok özür dileriz İsra. Ne yapıyor bu?
Bence gir ya.
<laughs> Girelim mi? <laughs> İsra adama bak, goril gibi bu ya. Şunu şuraya koy. Tamam. Başka diğer eşyalar nerede? Şunu da şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Komşu ile diyor. Ne? Aa oldu. Ayda içinden 3 3 3 9 tane yengeç çıktı. Adamı parçaladılar İsra. <laughs>
Çok komikti değil mi?
Kızım burada güzel. Daha daha iyi olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bunun devamı var. Komşunun bölgesine gir. Vay canına. Komşunun bölgesine giriyoruz. Tamam. Girdik. Komşunun arka bahçesine gir. Tamam arka bu ne ya? Yusra? Arkadaş harp mi çıktı savaş mı çıktı? Bu ne Yusra? Neler yapmış bu böyle? Ha tamam bir dakika.
Tank çıkmış.
Bir dakika. Oo tuzaklar kurmuş bak. Buradan gidelim mi? Dark Riddle canım dürbüne gitti. Aha! Oo! O neydi ya? Yusra gördün mü kızım? Kaç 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 şu aktif.
Evet.
Bir daha dondurdu. Ayva yedik. Dark Riddle hemen sağ tarafta. Bak. Çok kötü yerde kaldık ya. Dürbün. Burada mı dürbün? Iska geçti. Oo. Burada ne var?
İnternetimizin hala olmadığını gösteriyor ama var. Tamam, internetsiz de oynarız. Tamam, gir buna bak bakayım. Yusra, ooo, ikizi mi var bunun?
Hayır.
Peki o kim, bu kim?
O çalışıyor.
Anlayabildin mi?
O onu hareket ettiriyor galiba.
Kızım olabilir yani, baksana ne kadar iyi. Aa, orada bir CD var. Diski aldı Yusroş.
CD'yi aldı. Direkt.
CD'ye hemen gidelim. Ay düşme aşağı. Oo, bir şey olmadı, tamam. Şimdi eve girelim. Gidelim bakalım o CD'yi alınca ne olacak? Buralar hep açık.
Aa, kedi kedi kedi.
Aa, sevelim mi seni yavrucuk? Kediyi okşa. Sev kızım kediyi. Cici yap bakayım. <laughs> Tamam tamam. Çok sevme, hadi işimiz var bizim. Daha sonra alır seni bir yere götürürüz. Şimdi aşağı kata ineceğiz herhalde. Aynen. Ha, oyunun ilk bölümünde oynuyorduk ki o odaya girmeye çalışıyorduk. Gelme. Geldi. Eyvah. Yusra görürse kızım bitti işimiz. CD'yi alıp çıkmamız lazım buradan.
Baştan mı başlatıyor?
Vallahi bilmiyorum, baştan başlatabilir. Şunu al şuradan. İnşallah eve girmedi. Diski televizyonculara verin.
Evde.
Yusra televizyoncu nerede? Kapı kilitli mi? Geldi. Oo! Çık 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 çık. Ya yakalanmadan çıkmamız lazım buradan.
En üst kata çık. En üst kata çık.
Çıktım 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 çıktım.
En üst kata çık.
Yusra televizyoncuları bulacağız kızım. Bu diskte ne yapacaklar acaba?
Eski bir koymamış lazım.
Kızım diskin içinde bir şey mi var acaba? Dark Riddle'ı ne yapacağız? Rezil mi edeceğiz?
Aa evet.
Televizyoncu nerede?
Televizyoncu da şurada.
Aa, televizyoncu.
Televizyoncu.
Arabaya bak ne kadar güzel.
Buraya koyacağız.
<laughs> Kule gibi.
Buraya koyacağız galiba.
Aynen kızım, şuraya atalım. Aha. <clears throat> Evet, haberlerde. Şok şok şok. Komşunun evinde yenge. Hayır. İlk Yusra her şey ortaya çıktı kızım. <laughs>
Ya ateşler yandı.
Rezil oldu kızım. Arkadaşlar Dark Riddle oyunumuzun sonuna geldik. Bir sürü oyun var. Aynı Scary Teacher gibi. İnşallah şu güncellemeyle de internet sorununu hallederler. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben mebnanları bile.
Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Güzel.